Bir çocuk olarak kalmak istedim. Hayatım sadece oyun olsun istedim. Bütün gün sadece atıp tutmak istedim. Sorumluluk neymiş bilmemek istedim. İstedim, istedim, istedim ama olmadı. İstedim, istedim, istedim.
Ya benim gördüğüm gerçekti abi. İnan bana. Yani kainatın gözlerinde bir şey vardı oğlum. Böyle çok samimiydi kız.
Ne diyeyim Özgür? Ya ne dememi istiyorsun?
Bir şey de demiyorum abi. Sadece kızın yüzü gözleri gerçekten üzülmüş. Ne diyeceğini, ne yapacağını bilemedi.
Ya zaten genelde ne diyeceğini, ne zaman diyeceğini bilemiyor abi. Bilseydi böyle olmazdı.
Haklısın abi, ben bir şey demiyorum. Demiyorum ama yani hata yaptığını anladı sanırım. Zaten oğlum hata dediğin ne ki? Bak bana on bin tane hata yaptım. Herkes ikinci bir şansı hak eder değil mi?
Ya usta, ben ona bir değil iki değil defalarca verdim o şansı. Yani ne yapayım, ne diyeyim yani? Bak ben sana şans veriyorum, ona göre mi diyeyim? Sen de diyorsun zaten kafası net değil, sorun da o.
Haklısın kardeşim, yine haklısın. Zaten kafası net olsa seni üzmezdi. Ama bak benle konuşurken hakikaten netti. Net bir şekilde üzgündü kız. Ben sana dostun olarak söylüyorum. Sen bir kez daha düşün, olur mu?
Sağ ol abi. Ben artık düşünmek istemiyorum ya, bıraktım. Vallahi yani ne olursa olsun artık.
Ne diyeyim, yine haklısın be usta. İyi, tamam peki. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz abi.
Bir de gelmeyeceğim diyordu bak. Bak bak bu. Hani bir saattir dans eden bu.
Aa ama ne demişler? Gelmem diyenden korkacaksın. <laughs> Arkadaşlar ben gelmem demedim ki. Ben beni gaza getirin, beni şevklendirin, beni keyiflendirin ki ben öyle geleyim dedim.
Ve hevesi zirvede, keyfi yerinde Şebnem Gürsoy.
Ee, ne diyorsun? İyi yaptık ama değil mi? Ya tabii canım, yani çalışan insanın birazcık böyle dışarı çıkıp kafa dağıtması lazım. Neden? Niye çalışıyor çünkü bu hayatta? Niye bu kadar didiniyor? Değil mi?
Hadi dans edelim.
Hoş geldiniz. Nasıl keyifler? Süper. Başlayalım mı o zaman? Aa, kaçak gelinler de buradaymış. E bu İzmirli güzelleri bir sahneye alalım o zaman.
Son, iki, üç. En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben esas kızıydım hikayenin. Sen de prensi romantik komedi mi? Ayrılık kesindi filmin ilk yarısında, ikinci yarı gelir diye. Ama ben bekledim bu salonda, cebimde hayal kırıklarımla. Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Efendim Müfit?
Ha Seniha. Ya şey için rahatsız ettim ben seni. E, bu saatte kızları soracaktım. İyiler değil mi? Yani başlarına kötü bir şey falan gelmiş değil. Yani Kainat mesaj atacaktı da atmadı. Yani bir tane mesaj atmak bu kadar zor mu ya?
Bilmem. Belki de zordur. Aslında gece çıktıysan dönmek için o kadar geç değildir. Belki de bunu düşünmek çok zordur. Ya da izin alarak dışarı çıktıysan boşuna evham yapmayacak kadar zordur.
İyi tamam. Ben merak etmiştim de ondan aradım. İyi geceler.
İyi geceler Müfit. Babalık da bu kadar yakışır ki.
İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece. Yorgun, kırgın kahramanı, gel gör ki yalnız tek hece. Çok değil, kısa zaman önce bir masal yeşerdi içimde. Sen her gün yalanlar söyledikçe can verdi kalbimde sessizce. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum.
Nasıl yani ikinci partiyi kim söyledi? Ben.
Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Nasıl içeceğiz ya bunları bu kafayla? İç iç. İç. Hadi vur. Aman.
İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece.
Ya getirmiş Japon pazarı çıkışlı ne alırsam bir lira kalitesinde kadını eşya altın kemer mi?
Yorgun, kırgın kahramanı, gel gör ki yalnız tek hece.
Ha, semer semer o.
Çok değil, kısa zaman önce
Hangi eşi?
Ne diyorduk tam?
masal yeşerdi içimde.
Ben şeyde kaldım. Ee, Japon pazarından sonrası bende yok galiba.
Sen her gün yalanlar söyledikçe verdi kalbimde sessizce.
Bir şey söyleyeceğim, biz olduk mu arkadaşlar? Geceyi söndürsek mi artık, ne yapsak? Aynen.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Hadi. Ah! Bir yere daha uğrayacağım.
İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum.
Tabii. Büyük sürpriz.
Ay ne olur uğramayalım, hadi ne olur eve gidelim ne olur.
Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum.
<laughs> Ah! İtiraz yok.
Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Hadi.
Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Arkadaşlar bak bana şu an adımı sorsalar yemin ediyorum Mahmut Tuncer derim, yapmayın ya.
İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum.
Hadi.
Bunca yıldır içerim.
Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Böyle kafa yüksekliği görmedim. Bildiğim melek görüyorum.
İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece.
Ben de bunca yıldır adam keserim. Böyle bir boşluk görmedim.
Yorgun, kırgın kahramanı, gel ki yalnız tek
Arkadaşlar iyi ki o kahve içtim bu arada, yoksa ağzımı toparlayamayacaktım. Burası neresi ya?
Evimize hoş geldin Şebnem.
Anlamadım.
Burayı tuttuk. Burası artık bizim evimiz.
<laughs> Bana sormadan.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim. Ne? Beni kale almamanızı beğenmedim.
Hiç öyle bir şey yapar mıyız Şebnem?
Emrivakilerden hoşlanmam net. Arkadaşlar siz bana sormadan ne yaptığınızın farkında mısınız? Ben sizin için neyim Allah aşkına?
Şebnem mecburdum.
Evet, mecburdu.
Neye mecburdu? Arkadaşlar neye mecburdu? Seniha Sultan özür diler. Gidip evinde kalmazsın. Müfit abiye gitmezsin. Bir şımarıklık, bir gurur, kim bilir hangi incir çekirdeğini doldurmayacak saçma sapan şeyler. Ne oluyoruz ya? Ya ben neyim sizin için?
Anlatırdım ama artık anlayacağını sanmıyorum.
Öyle mi?
Öyle.
Ben de beni anlayacağını zannetmiyorum ya. Arkadaşlar süpersiniz gerçekten. Evimiz hayırlı olsun. Pardon eviniz.
Şebnem.